Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brain Test oynuyoruz. Ben birazcık oynamış olabilirim. Şu Kubilay Fire'den başlayalım. Hop. Nasıl kaçacağız ya? Ha, bu var. Bunu alabiliyoruz. Şöyle tüh, yakalandım. Ama ne yapacağız ki? Yatağın altına mı kıracağız bununla? Dedim tuvalete mi kıracağız bunu? Ne yapacağız? Tuvalete soktum ha. Bu kadar mıydı gerçekten? Çok saçma. Bir dakika, reklam çıktı.
Arkadaşlar, Zene'ye takıldım resmen. Sohbet odaları, oyunlar, hediyeler, her şey var. Şimdi
Ee, özür dilerim, iki dakika durdurmak zorunda kaldım. Sonraki bir kere de artık kaçma şuradan ya. Ya imkansız bu. Vallahi imkansız ya. Vallahi taktiğini çözdüm. Denedim, yanlışlıkla elim basmadı, o yüzden bir dakika şimdi yapacağım. Yukarı aşağı ben basar. Ya bir dakika ya. Şundan bir geçeyim. Tamam. Vallahi yaptım. Kolaydı. Evet, devam ediyoruz. Sonraki çevir.
Duolingo ile dil öğrenme yolculuğu.
Evet, devam ediyoruz. Artı yirmi ampul çıktı. Yani fikir zekası. Devam. Nasıl çıkacağız buradan? Hayır, teşekkürlere tıkladık. Gel bakayım. Ben bunlarda çok kötüyüm ama ile. Ne yapacağız onu da anlamadım ki. Ha. Yaptım be.
ما عندكوش صحاب؟ تعالوا.
Evet arkadaşlar, reklamlardan sıkılıyoruz ve devam ediyoruz. Durdurmamın sebebi reklamlar arkadaşlar.
He, buraya gelebiliyor falan. Bunu kıpırdatacağız. Bunu buna vereceğiz. Bak ben anladım. Ama yapamıyorum işte. Şunu şuna vereceğiz. Ben hemen bir fikir alayım. Çamaşır sepetini boşalt. Ben bu oyun kafasını. Evet, devam. Ne, eti kıpırdatabiliyorum. Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Evet, devam. Bak polis gidince yapacağız. Tamam, her şeyi anladım. Ya bir dur ama polis be. Ben bu polisi vallahi döverim. Ya gitmeden yaptım. Bu hiç olmadı. Geç artık la. Allah sinirleniyorum. Tık. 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 Tamam tık. Geldi. Gitti. Tık. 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 Son anda tık. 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 Yine son anda. Tık tık tık. Hadi iyi, bana da iyi günler kardeş. Bay bay. Hadi diğer bölüme hızlı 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 hızlı. Sonraki. Ben hiçbir şey anlamadım. He, yolumu açmayı açmam lazım. Bunu buraya koysam, şunu şuraya, şunu da şuraya. Koca kafalı olmasaydın sen de. Tık, tık, tık. Şunu da mı kıpırdatacağım? Ben hiçbir şey anlamadım. Tık, tık, Acaba orada dönerken niye mi tıklayacağım? Aha vallahi yaptım. Ya. Kimse yapamaz bak benim dışında. Sadece ben yapabilirim bu oyunları. Bakma bana. Git git. Hiçbir şey de elime alamıyorum ki. Başardın mı? Ben anlamadım. Siz anladınız mı? Belki siz daha önce geçmişsinizdir de. Bak ka- kağıt düştü. Bak. Ee. Neyse bugünlük bu kadar da görüşmek üzere, bay bay.